Allah'ın sevgili kullarıdır. Dolayısıyla kalpleri tertemizdir. Onları meşgul edecek, kişilik bozukluğuna götürecek halleri yoktur. Ve zamanı disiplinli kullanmaktadırlar. Ticaret yapmalarında şöyle servetleri var. Bir adam tutuyorlar. O adamı vazifelendiriyorlar. Ortak olarak o çalışıyor. Karı bölüşüyorlar. Ve fevkalade perizkarlar. Öyle hırslı değiller. Gece gündüz dükkanda duralım, para kazanalım demiyorlar. Dünya serveti onların ayağına geliyor. Ticaretle uğraşmaları böyledir. Hocam İslam hukukunda çalışıp istediğimiz kadar kazanıp istediğimiz gibi harcayamaz mıyız? Var mı böyle bir şey israf olmaması için? Daha önce anlatmıştım. İslam hukukunda liberal ekonomi esasları caridir. Bir kimse helalinden kazanmak şartıyla ve zekatını vermek şartıyla dilediği kadar kazanabilir, dilediği kadar harcayabilir, lüks içinde yaşayabilir, evler, katlar, hanlar, hamamlar, saraylar, lüks elbiseler giyebilir. Yeter, yeter ki israf etmesin. İsraf bir malı haksız kullanmak demektir. Haksız kullanmak başkadır.